Yeryüzünde demek ki Allah-u Teala insanlarla konuşuyormuş. Bu da Musa Aleyhisselam'la konuşurken yeryüzünde Allah-u Teala görünmez ama insanlarla konuşur. Bunu anlıyoruz değil mi? Neml suresi kaçıncı ayet?
onuncu ayet.
onuncu ayette. Evet.
Ben yanında peygamberlerin korkmadığı
Sen, sen konu o, okuyacak.
Ancak zulmeden sonra da kötülüğün arkasından güzelliğe tebdil eyleyen tövbekar olan başka. Ona ben bağışlayıcıyım, merhamet edenim.
Ne demek istiyor ya bu?
Günah işledikten sonra, tövbe ettikten sonra Allah bizleri affediyor ve o yolda ilerlememizi istiyor. Yani daha kötüye tövbe eder.
Yani günah işleyen insan tövbe ettiği zaman Allah diyor ki ben onu bağışlarım.
Evet.
Konuşurken Musa Aleyhisselam bunu söylüyor. Evet.
Sonra o tövbe ediyor.
Hı.
Tövbe edenleri de Allah diyor ben bağışlayanım, merhamet ederim. Siz devam edin.
Yani burada korkan insanlara da Allah-u Teala ne diyor? Kendilerine yüz çevirdikleri için, korku şeytandan olduğu için Allah-u Teala diyor ki korktuğunuz zaman bile tövbe edin diyor. Gördük mü? Çünkü korktuğu zaman neye uymuş oluyor Müzeyyen Hocam?
Şeytan olmuş.
Hayır. Ondan öncesinde neye uymuş oluyor?
Nefsin.
Nefsine uymuş oluyor. Korku duygusunu şeytan veriyor. Evet, nefsine uyuyor, korkuyor. Şeytan da o duyguyu kullanacak korktuğu zaman insan üzerinde. O zaman demek ki korkmak da bir günah işlemek. Çünkü Allah'tan umudu kesmek. Allah'ı unutmak o anda. O yüzden Allah diyor ki tövbe edenleri ben ne diyor Kevo?
Ben bağışlayıcıyım, merhamet ederim.
Ben bağışlayıcıyım, merhamet ederim diyor. Evet.
Elini koynuna sok ki gerçekten sapkın bir kavim olan Firavun halkına göstereceğin dokuz mucizenin içinde o kusursuz bir beyazlıkta oradan çıksın. Burada Allah nurunu gösteriyor. Musa Aleyhisselam diyor elini çıkar.
Evet.
Orada bir tane daha ha, koy.
Elini göğsüne sok diyor.
Evet.
Elini göğsüne sok ve çıkar diyor. Ondan sonra elin bembeyaz olacak diyor. Yani nurlanacak diyor. Buna da Firavun kavmine ben seni göndereceğim. Orada diyor ki sen bu dokuz mucizelerden bir tanesi onlara göstereceksin diyor. Evet. Bu da Allah'ın mucizelerinden bir tanesi. Peygamberler mucize gösterirlerdi. Evliyalar da keramet gösterirlerdi. Ama ikisi de Allah'ın izniyle oluyordu. Keramet evliya kendinden gösteremez. Çünkü olağanüstü olaylar dediğimiz. Yani normal insanlarda olan olaylar değil. Olağanüstü. Evet.
Sadakallah lazım.
<laughs> Tamam.